Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Soru soruldu. İki secde arasında dua var mıdır? Yani sünnetten bize nakledilen dua nedir? Nasıl dua etmeliyiz? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam namazımızın her an, her halinde yapmış olduğu dualarla bize örnek olmuştur. Namaz bütünüyle zaten bir duadır. Başlangıcından sonuna kadar, selam, selam verilinceye kadar e, dua niteliği taşır. Rükusu, secdesi ve iki secde arası da yani yine dualarla doludur. Bu hususta e, bize nakledilen dua şunlardır. İki secde arasında oturduğumuzda hemen e, hızlı acele etmemek gerekiyor. E, burada Subhane e, Rabbiyel Ala dedikten sonra doğrulup oturunca Allahumma firli ya da Rabbi firli, Rabbi firli, Rabbi firli. Allahumma firli, Allahumma firli, Allahumma firli. Allah'ım beni bağışla, Allah'ım beni affet, Allah'ım beni affet şeklinde dua edebiliriz. Bu duayı ettiğimiz süre süre içerisinde de tadili erkana uymuş oluruz. Yani günümüzde namazlar iki secde arasında hiç durulmaksızın, yani hemen doğrulur doğrulmaz ikinci secdeye gidilmektedir. Camilerdeki namazlarda ya da hızlı kıldıran namaz kılanların namazı bu şekilde olmaktadır. Oysa bir müddet beklemek gerekmektedir. Peygamberimizin iki secde arası secdede kaldığı kadar secde arasında da beklemiştir. Benim bu size tarif ettiğim duadan başka da uzun birçok dualar bulunmaktadır. Bu hususta gerekli bilgileri alabilmek için hadis kaynaklarından faydalanmak gerekir ya da İmam Nevevi'nin Ezkar isimli eserine bakarak daha uzun başka dualarda öğrenebilirsiniz. Ancak en kısa olanı biraz önce tarif ettiğim dualardır. İki secde arasında bunları üç defa söyleyerek dua yapabilirsiniz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.